Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Trigonometri ile devam ediyoruz. Bir diğer trigonometri videomuzda trigonometrik fonksiyonların sıralamasını göreceğiz. Yani hangisi büyüktür, hangisi küçüktür, sinüs 30 mu büyüktür, kosinüs 40 mı büyüktür, bunlara bakacağız. Her şeyden önce ilk başlayacağımız şey sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının aralıkları. Açımız ne olursa olsun birim çember dışına çıkamadığımız için yavrucuklar sinüs ve kosinüsün alabileceği değerler eksi 1 artı 1 kapalı aralığında değişir. Yani hiçbir açının sinüsü eksi 1'den daha küçük olamaz, 1'den de daha büyük olamaz. Sinüs alfa isterse alfa 1 milyar olsun, isterse eksi 1 trilyon olsun. Alabileceği en küçük değer eksi 1'dir, en büyük değer de artı 1'dir. Aynı şey kosinüs için de geçerli. Peki bu ne işimize yarayacak? Başka bir sayılar verirse ya da tanjant ve kotanjant verirse bunların sıralamasını nasıl yapacağız? Onun için de ben aklımda sadece iki tane şey tutuyorum. Siz de onu tutun. Birinci bölgede bakın arkadaşlar. Birinci bölgede yani 0 ile kaç arasında? 90 arasında. Birinci bölgede sinüs ve tanjantta doğru orantı var. Yani açı büyüdükçe sinüsü de büyür, açı küçüldükçe sinüsü küçülür. Aynı şey tanjant için de geçerli. Açı büyüdükçe tanjantı büyür, açı küçüldükçe tanjantı küçülür. Yani birinci bölgede açı attım 40 derece, öbürü 50 derece. 50 derece 40 dereceden büyük olduğu için bunların sinüsü de kosinüsü de 50 derecenin tanjantı da sinüs 40'tan ve tanjant 40'tan daha büyüktür. Bunu söylüyor. Yani ben onu şöyle yazayım. Diğerlerini hiç karıştırmıyorum. Açı büyüdükçe açı artırıyorum. Büyüdükçe sinüs büyür. Bu kadar. Yani açı, demin verdiğim örneği söylüyorum. 40 ya da 50. İkisini aldık. 50 daha büyük olduğu için sinüs 50, sinüs 40'tan büyüktür. Bu kadar. Aynı şey tanjant için de geçerli. Açı büyüdükçe kim büyür? Tanjant büyür. Co'ları unutun bakın, öyle aklınızda kalabilir. Co'lar kim? Tanjant ve kotanjant değil mi? Kotanjant ve kosinüs co'lar. Bunlarda ters orantı var. Açıyı artırdığım zaman kosinüsü de kotanjantı da küçülür. O yüzden onları hiç karıştırmıyorum ben. Açıyı büyüttükçe sinüsünü büyütüyorum. Açıyı küçülttükçe sinüsünü küçültüyorum. Birinci bölgedeyiz ama 0 ile 90 arasında. Açı büyüdükçe tanjantını büyütüyorum. Açı küçülttükçe tanjantını küçültüyorum. Yani tanjant 10. Tanjant 20'den nedir? Küçük.
Anlaşıldı mı? Çünkü açımız daha küçük. 10, 20'den küçük olduğu için tanjant 10'da tanjant 20'den küçüktür. Kısacası açının ölçüsüyle sinüsü ve tanjantı doğru orantılıdır yavrucuklar. Peki ikisi de artıyor. Sinüs mü daha büyüktür, tanjant mı daha büyüktür derseniz gene birinci bölgede, hala birinci bölgedeyim. Aynı açının tanjantı sinüsünden daha büyüktür. Yani her zaman için sinüs alfa küçüktür tanjant alfa. Bunlarla da çözülemeyecek hiçbir eşitsizlik yok. Birazdan örneklere geçeceğiz, göreceksiniz. Bakın hiç şey yapmayın, korkmayın. Co'lar çıkarsa kosinüs, kotanjant onlardan kurtulacağız. Ya da birinci bölge değil de ikinci bölge, üçüncü bölgede ise onları ne yapacağız? Onlara da bakalım. Yani sinüs 20 küçüktür tanjant 20. Açı büyüdükçe sinüsü de büyür. Açı büyüdükçe tanjantı da büyür. O kadar. Ama tanjant daha hızlı büyür. Dolayısıyla aynı açının tanjantı sinüsünden daha büyüktür. Hemen örneklere geçiyorum bakın. Sinüs 40 ile kosinüs 70. Bunları sıralayacağım. Hangisi daha büyüktür? Demin ne dedim ben? Doğru orantı sadece sinüste ve tanjantta var. Yani co'lardan kurtulun dedim. Nasıl kurtulacağız? Kosinüs de varsa, kotanjant da varsa birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların kosinüsü sinüsüne eşittir. Bunu yazıyorum. Kosinüsten kurtulmak demek kosinüs 70 yerine ne yaz demek? Sinüs 90'a varmaya 20 istediği için sinüs 20. Bitti. Şimdi ikisi de sinüs oldu. Hiç kafam karışmıyor artık. İkisi de doğru orantılı olan açı oldu yani sinüs derken. 20 derece 40 dereceden küçük olduğu için sinüs 20 de kimden küçüktür? Sinüs 40'tan küçüktür. Co'dan kurtuldum yani kosinüsten kurtuldum. Dolayısıyla kim? B daha küçüktür A'dan. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Geçiyorum. Hemen üçleme yaptık bakalım. Tanjant var, kosinüs var, sinüs var. Benim amacım kimlerden kurtulmak? Doğru orantı olan tanjant dursun. Doğru orantı olan yani açı büyüdükçe sinüsü de büyür. Sinüs dursun. Kimden kurtulmam lazım? Kosinüsten kurtulmam lazım. Birbirini 90'a tamamlayan açıların kosinüsü sinüsüne eşitti. Hop şunu eliyorum öyleyse. 55. 55'in 90'a varmaya kaç ister? Tümleri kaç? 35. Öyleyse kosinüs 55 eşittir sinüs 35'miş. Yani bizden co'dan kurtuldum. Sinüs 25 var. Sinüs 35 var. Tanjant 35 var. Bunları sırala diyor. Bakın aynı açılar 35'e 35. Kim daha büyüktü? Sinüsü mü daha büyüktü? Tanjantı mı daha büyüktü? Tabii ki tanjantı büyüktü. Doğru orantı vardı ikisinde de ama tanjant sinüsten daha hızlı büyür demiştik. Yani aynı açıların tanjantı sinüsünden daha büyüktür. Dolayısıyla bu ikisine bakacak olursam A kimden büyüktür? B'den büyüktür.
Bu da 35, bu da 35. Sinüste açı büyüdükçe büyür, tanjantta açı büyüdükçe büyür. Ama tanjant daha fazla büyür demiştik değil mi? Yani aynı açının tanjantı sinüsünden büyük ya dedik demin. Dolayısıyla A büyük B. Şimdi de geldim B ile C'yi kıyaslıyorum. 25 mi daha büyük, 35 mi daha büyük? 35 daha büyük. Doğru orantı olduğu için de sinüs 35 kimden büyüktür? Sinüs 25'ten büyüktür. Yani B C'den büyüktür. Şu ikisinden çıkan sonucumuz ne? Hep beraber alırsak en büyük A'dır, sonra B'dir, sonra da C'dir. Bitti gitti. Aynı açı bile olsalar tanjantı daha büyük olacak. Sinüsleri kıyaslıyorsak da büyük olan açı hangisi ise o daha büyüktür. O kadar basit. Geçtim. Evet, bu pekiştirme sorusu. Hemen bakalım. Kimler duruyor? Sinle tan duruyor. Kimlerden kurtuluyorum? Cos, cot. Co'lardan kurtuluyoruz. Çünkü onlarda ters orantı var demiştim. Sinüs 80 dursun. Tanjant 50 dursun. Kosinüs kime çevrilir? Sinüse. Kotanjant kime çevrilir? Tanjanta. 15. 90'a varmaya kaç ister? 75. Öyleyse kosinüs 15'i attım. Onun yerine hemen getirdim. Sinüs 75'i yazdım. Kotanjant 10. Bunun 180, yani 90'a tamamlayan tümleri kaç? 80. Bu da kime eşit? Tanjant 80. Yani co'lardan kurtuldum mu? Bunları hiç görmüyorum. Bitti. Hemen kimlere bakacağım? Sinüs 80, sinüs 75, tanjant 80, tanjant 50. Bunların arasındaki sıralamayı da siz biliyorsunuz. En büyük açı kim? Doğru orantılı olduğu için en büyükten başlayayım. En büyük açıya bakıyorum. 80 var, 50 var, 75 var, 80 var. En büyük açı 80. Tanjant ve sinüs var. Hangisi en büyük? Aynı açı olunca tanjant her zaman en büyüktü. Dolayısıyla D'miz en büyük. Diğerleri nasıl olacak ona bakacağım şimdi. Şimdi bakalım. Sinüs 80 ile tanjant 50'yi nasıl kıyaslayacağım? Tamam, sonuçta ben açı büyüdükçe sinüs büyüyor. Yani sinüs 80 sinüs 75'ten büyük. AC'den büyük. Onu kıyaslayabilirim. Ama işte burada da şunları kıyaslayabilmem için de bazı dar açıların trigonometrik oranlarını yazmıştık. Hatırlayın. Tanjant 45. Onunla kıyaslıyorum. Tanjant 45 kaçtı? 1'di. Tanjant 45 1 ise tanjant 50 1'den daima büyüktür.
Değil mi? Bu biraz daha dikkat gerekiyor bakın. Biraz daha farklı bir soru. Çünkü ben her zaman bir açının sinüsüyle tanjantını kıyaslayamayabilirim. Ama o zaman onu da bana sormaz zaten. Kıyaslayabileceğim şeyi sorabilir. Orada da kıyaslıyorum. Tanjant açı büyüdükçe tanjant büyüyor. Tanjant 45 olsaydı 1'di. Tanjant 50 olduğu için 1'den büyüktür. Şu ifade 1'den büyük. Biz ne dedik demin? Sinüs 1 milyarda olsa eksi 1 trilyonda olsa. Sinüs daima eksi 1 ile artı 1 arasındaydı. Sinüs 80 değil sinüs 8 milyar olsa bile bu 1'den küçüktür. Dolayısıyla tanjant 50 daha büyük. Aynı şey sinüs 75 için de geçerli. Demek ki tanjant 50. Ondan sonra kim geliyormuş? B geliyormuş. Bununla da işim bitti. Şimdi de basite döndü soru artık. Sinüs 80 var, sinüs 75 var. Açılardan hangisi büyükse o daha büyüktür. 80, 75'den büyük olduğu için A, C'den daha büyüktür. Öyleyse ondan sonra A geldi, ondan sonra C geldi. Lütfen sıralamaya dikkat edin. Bu sıralamalarda bazı ipuçlarımız, bazı bildiğimiz açılar var. Adımız gibi bilmek zorundayız demiştik. Tanjant 45. Tanjant 45 1 olduğu için tanjant 50 1'den büyüktür. Ama sinüs 80 de 1'den küçüktür. Böyle yazmıştık ya. Sinüs 75 de 1'den küçüktür. Dolayısıyla 1'den büyük bir sayı 1'den küçük olan sayılardan ne olmak zorunda? Daha büyük olmak zorunda. Yani açılar birbirinin aynısı olmak zorunda değil. Bu 80 ise bu da 80 olacak diye bir kural yok. Geçtim. Benzeri bir üniversite sınav sorusu olarak çıkmıştı yıllar önce. 180 ile 270 arasında olan X de Y'den küçük olan açılarımız var. Buna göre bu iki tane öncül verilmiş 1 ve 2 bunlardan hangileri doğrudur diyor. Ben tabi buraya anlayın diye tanjantı ve kotanjantları yazmadım. Sinüs x. Hocam bu açılar 3. bölgede. Hiç fark etmez. Biz 1. bölgedeki sıralamayı biliyoruz. Doğru ama bunları da 1. bölgeye alabiliriz. O yüzden bakın değer veriyorum. Kafama göre değer verebilir miyim? Verebilirim. Bu aralıkta olmak şartıyla. 180 ile 270 arasında x yerine kaç yazayım? 190 yazayım. Y yerine de kaç yazayım? 200 yazayım. O zaman birinciye bakıyorum. Sinüs. Ne diyor birinciye? Sinüs 190 küçüktür sinüs 200. Doğru mu yanlış mı? Bunun için sakın şöyle bir şey yapmayın. Bakın ilk önce yapacağınız yanlıştan başlıyorum. O 190 200'den küçükse sinüs 190 da sinüs 200'den küçüktür. Doğru orantı var demiştin hocam. Hayır. Nerede? O birinci bölgedeydi. Bunları birinci bölgeye taşıyacağım. Onun için de geçen videomuzda yaptığımızı kullanıyorum. Birinci bölgeye taşımak için önce bulunduğu bölgeye göre işaretini koyacağım. 190 şu aralık 180 ile 270 arası. Hangi bölgede arkadaşlar? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede sinüs eksi.
Hemen bakıyorum işareti koyduktan sonra 190, 180'den kaç fazla? 180'den 10 fazla. 180'i kullanınca yani 180'den kaç fazla ya da kaç eksik dediğim zaman isim değiştiriyor muydu? Hayır. Öyleyse sinüs ise sinüs, 180'i şutladım, kaç geldi? 10. Sinüs 190 demek eksi sinüs olmuş. Bakın sinüs 10'u ne yaptık? Birinci bölgeye taşımış olduk sinüs 10 diyerek. Geldim aynı işlemi buraya yapıyorum. Eksi 3. bölgede. Sinüs kaç yaptı? 180'in 20 fazlası bu. Şimdi eksi sinüs 10 küçük eksi sinüs 20 diyor. Hocam negatiflerle işim olmaz benim. Evet. Hemen eksiyle çarpar ya da bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsınız. Eksi çarparsam eğer eksiyle. Eşitsizlik yön değiştirir. Eksiyle çarparsam burası ne oldu? Sinüs 10. Eksiyle çarparsam burası ne oldu? Sinüs 20. Eşitsizlik yön değiştirecek. Küçüktü, büyük oldu. Yani sinüs 10 sinüs 20'den büyüktür diyor. Sizce doğru mu? Hayır. Ben bakın buradan yola çıktım. X'e ve Y'ye değerler verdim ve bunu buldum. Doğruysa doğru diye işaretleyeceğim. Yanlışsa da yanlış diye işaretleyeceğim. Sinüs 10 sinüs 20'den büyük değil. Küçüktür. Çünkü açı daha küçük olduğu için sinüs daha küçük olacak. Yallah. Gitti. Hemen ikinciye geliyorum. Aynı şeyleri burada yapıyorum. Aynı değerleri burada veriyorum. Kosinüs 190. X'e 190 demiştik. Küçüktür kosinüs 200. Doğru mu yanlış mı? Hemen bulunduğu bölgeye göre işaretlerini koyarak bunları da sinüste yaptığımız gibi aynısını yapıyorum. Üçüncü bölgede kosinüs eksi 180'in 10 fazlası eksi kosinüs 10. Eksi sinüs 10'du. Eksi kosinüs 10 oldu. Aynı şey. Çünkü bu da üçüncü bölgede negatif. Bu da ne yaptı? Eksi kosinüs 20. Gene eksiyle çarptım ben bunu. Kosinüs 10 büyük kosinüs 20 oldu. Evet. Hocam bu doğru mu? Co'larla işimiz olmaz demedik mi? Dedik. Öyleyse bunları da neye çevireceğim? Sinüse çevireceğim. Co'lardan kurtuluyorum. 90'a varmaya 80 ister. Bu ne yapar? Kosinüs 80. Büyüktür diyor. 70. 90'a varmaya kaç? 70 istedi. 20'nin tümleri. Öyleyse sinüs 70. Şimdi sinüs 80, şunu yanlış yazdım, özür dilerim. Şu sinüs, sinüs. Hop hop şunu sinüs. Kosinüs deyip kosinüs yazıyorum. Sinüs 80. Sinüs 70'ten büyük diyor. Doğru mu? Tabii ki doğru. Neden? Açı daha büyük. Açı büyüdükçe sinüsü büyüyordu. Demek ki ikincimiz neymiş? Doğruymuş.
Şunu düzelttiniz hemen. Kosinüs 10 demek sinüs 80 demek. Sinüs 80 de sinüs 70'ten büyük müdür? Büyüktür. Açı daha büyük olduğu için. Dolayısıyla 1 yanlış, 2 doğruymuş. Yani açı birinci bölgede olmasa bile biz işaretlerini eksi meksi hiç fark etmez koyarak bunu birinci bölgeye taşıyoruz. Çünkü eksiden kurtulması kolay. Birinci bölgedeki sıralamayı bildiğime göre bu açı ister 2'de olsun, ister 3'te olsun, ister 4'te olsun hiç problem değil yavrucuklar. Anlaşıldı herhalde. Bugünlük bu kadar sıralama. Bir dahaki videomuzda sinüs teoremi, kosinüs teoremi gelecek. Ondan sonra da toplam fark denklemler diye gideceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Öncelikle biliyorsunuz istediğiniz konulara öncelik veriyorum. O yüzden istediğiniz konuları da benimle paylaşın. Yorumlar kısmına ekleyin lütfen. Hoşça kalın şimdilik.